Nereye şunlar kokuyu?
Ee, evet arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz. Yaylanın bağrında. Şu an burada inanılmaz derecede kekik kokuyor arkadaşlar. Şöyle arkamda Buları Yaylası var. Ee, Buları'nın merkezi de hemen şurada. Tabii şu anda göremiyorsunuz. Eksenle döneyim şöyle. İşte ee, şurası bizim yayla arkadaşlar. Şurada da e, Haravaların yaylası varmış. Yağlıdere Harava. Şimdiki adıyla Tuğlacık köyünün yaylası. İnanılmaz güzel. Yani herkesin gelip buraları görmesini çok isterim. Ama doğaya zarar vermeden tabii. Buralar benim çocukluğumun geçtiği yerler. Ee, şuraya Gambaktepe diyorlar. Ee, aslında turizm için çok ideal bir yer burası. Özellikle yamaç paraşütü için müthiş derecede güzel bir yer. Yine yamaç paraşütü için e, şu karşıdaki alanlar da çok güzel. Yani buralar anlatılmaz, yaşanır. Yaşamak için de buralara gelmek lazım. Dediğim gibi şu an yerde, her yerde kekik var arkadaşlar. İnanılmaz, muazzam güzel. Ee, buraların güzelliğini sözle, kelamla anlatmaya ee, cümleler yetmez arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Yani şu bulutların güzelliğine bakın özellikle. Sanki pamuk şeker gibi. Dokunsam böyle e, bulutları yakalayacakmışım gibi. Müthiş derecede güzel. Birazdan yine videolar çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere.